Çok iyi. Mental üstünlüğü çok iyi. Yumrukları çok iyi.
İlk gittiğim turnuvada yenilmiştim. Ee, otuz beşe on üç gibi bir farkla yenilmiştim Fenerbahçe'nin boksörüne. Bir sene, bir sene önce Türkiye'de şampiyon olmuş bir boksöre. Şimdi kavgam olsa gelir misiniz diye bir soru var. Acaba bu soruyu kim sordu? Ee, zor şartlar altında maçlara gittik ama e, mesela orada seyretmiş olduğunuz gibi ben buraya yapmıştım. O yüzden en zorlandığım maçlar herhalde Amerika'dır. Çünkü direkt biz yapıyor. Daha e, doğru kararlar, daha düzgün kararlar vermemizi sağlıyor. Şimdi şu şekilde aslında e, her çocuk kendi kapı
Hissiyatına girdiğiniz oldu mu? Olduysa bunu kendi, bu, buradan nasıl çıkabiliriz? Ben öğrencilerimin adına da soruyorum.
sporcular için. Üçüncüsü de e, şimdi bu kardeşlerimiz, şurada korktuğum bir soru denk geldi yine. Kaç para kazanıyorsunuz demişler. <laughs> Kim sordu bu soruyu? <laughs> Ee, diğer günlerde de zaten e, üniversitede derslerimiz oluyor. En son maçımı Ağustos'ta yaptım. Ya büyük ihtimal Ocak-Şubat aylarında <laughs> hepinizle tek tek fotoğraf çekileceğim. Programlarımız o şekilde. Kilo fazlamız varsa e, protein. Başkanlarımız e, bir boks takımı kuracaklar. Güreş spora başlamış oluyor. beş yılında Ağrı'da son görev yeri olan Ağrı'da görev yapması istiyorum. O yüzden genç beyinlere ihtiyacımız var. Şimdi arkadaşlar e, bazı şeyler para için yapılmaz. Paradan daha değerli şeyler var. Gittiğim her okulda söylüyorum bunu. İlla ki e, belli bir noktaya gelebilmeniz için para önemli ama e, orada bayrağı dalgalandırmak, İstiklal Marşı'nı okutturmak kadar değerli bir şey yok.
Ben Ali Yıldız. Ali, Eren- Ali Eren abimizi önceden takip ediyorduk. Ee, birçok şeyini biliyorduk ama bazı nasıl spora başladığını, nasıl ilerlediğini onları öğrendik bu söyleyişi de. E, güzel bir söyleyişiydi. Spora nasıl başladığını sorduk ve yirmi iki yaşında başladığını anlattı bize. E, güzel bir söyleşiydi. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Şimdi birçok söyleşiye gittim ben ama e, gerçekten buradaki kütüphanedeki kardeşlerimin ilgisi ve alakası bizim için çok güzeldi.
Ee, bu hafta ikinci kez Sındırgı'dayız. Sındırgı'nın enerjisi çok yüksek. Spora olan bakış açısı, başkanlarımızın spora olan bakış açısı bizim için çok önemli. Tabii gençlerimiz de bu ölçüde kendilerini yetiştirmeye çalışıyorlar. Futbolcusu var. İşte Cengiz Ünder'den dolayı futbol, Mehmet Ali Yağcılar'dan dolayı güreş derken belki ilerleyen süreçte e, Ali, Ali Eren Demirezenler'den dolayı boks olur. Zaten başkanlarımızdan da söz aldık. Ee, güzel bir burada boks takımı kuracağız. Güzel bir ekip kuracağız. Sındırgı için spor anlamında güzel işler yapacağız. Ama ben bu söyleşiden çok büyük keyif aldım. İnşallah ilerleyen süreçlerde söyleşilerimiz Sındırgı köyleri, ilçeleri için devam eder.